Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Canlı Kelebek Pupası Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize tek istekli teklif vermiştir. Merve Esen. İsteklinin teklifini açıyoruz hemen. İstekli bize bu iş için 2 milyon 685 bin Türk Lirası teklif vermiştir. Uygun diyoruz teklifine. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. İsteklinin yeterlik bilgileri tablosu var. İdaremizin bu işe ait yaklaşık maliyeti okuyarak oturumu sonlandıracağım. 2 milyon 987 bin 920 Türk Lirasıdır. Katılımcıya teşekkür ederiz.